Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bir kez daha kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün de Windows üzerinden arkadaşlar şöyle bir 10 güne inşallah bakacağız. Evet, şöyle ilerlettiğimizde arkadaşlar inşallah şöyle kar yağışlarının yavaş yavaş doğuya doğru ilerlediğini görüyoruz. Evet, yarından itibaren arkadaşlar çoğunlukla inşallah ılık ve güneşli havalar başlıyor. Evet, cumartesi ve pazar günü arkadaşlar rüzgarlarımız inşallah güneye dönmesiyle havaların ısınması bekleniyor. Pazar günü Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz yüksekler arkadaşlar kar yağışı olabilir. Evet, pazartesi yine güneyli rüzgarlar arkadaşlar bekleniyor. Ve özellikle pazartesi akşamdan itibaren arkadaşlar inşallah güçlü yağışlar geliyor. Evet, şöyle İstanbul'da, Marmara'da ve Ege'de kuvvetli yağışlar olabilir. Özellikle salı günü. Evet, salı günü Ege'ye özellikle dikkat diyelim arkadaşlar. Ege'de kuvvetli yağış, sarı rengi görüyorsunuz, kuvvetli yağış arkadaşlar. Ardından yağışlar Marmara'nın güney ve İç Ege ve Batı Karadeniz arkadaşlar kara dönmeye inşallah başlıyor. Ve 9'unda birçok bölgemizde özellikle Batı, Orta Karadeniz, İç Anadolu ve Batı Karadeniz'de arkadaşlar kar yağışları olabilir. Evet, bu sistemin de doğuya doğru ilerlediğini görüyorsunuz arkadaşlar. Şu mavilerin içindeki kar simgeleri kar yağışlı arkadaşlar. Haritada bakabilirsiniz. Evet, ayın 11'inden sonra arkadaşlar tekrar havaların açma ve ısınma ihtimali inşallah var. 15'ine kadar. Evet. Evet, 13'ünde ufak bir dalga daha gelebilir arkadaşlar. 14'ü 15'i gibi inşallah beklediğimiz kuvvetli yağışlar gelme ihtimali var. Onun da inşallah ayrıntısını güne gün vereceğiz arkadaşlar. Evet, kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar, iyi günler, hayırlı cumalar.